Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Hudutsuz Sevda analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir bölüm geride bıraktık. Peki bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak? Yılmaz karakterinin ölümüyle Hudutsuz Sevda'da neler yaşanacak? Zeynep ve Halil İbrahim arasında neler geçecek? Yılmaz'ın ölümünden sonra Zeynep Halil İbrahim'e herhangi bir tepki gösterecek mi? Tabii ki de arkadaşlar, ben açıkçası büyük bir tepki göstermesini beklemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki bölümlerde de Zeynep ve Halil İbrahim'in de bebeklerinin olması ve dünyaya gelmesi de bekleniliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu olaylar tabii ki de bebek muhabbeti yeni sezonda konuşulabilir. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz Hudutsuz Sevda'da büyük bir aksilik yaşanmazsa önümüzdeki sezonda da devam etmesi bekleniliyor. Bunu da buradan belirtiyorum. Yeni bölümde dediğim gibi arkadaşlar, Yılmaz karakterinin diziden ayrılmasından sonra babası gelecek ve tabii ki de babasından önce Halil İbrahim hapishanede bir takım sıkıntılar yaşayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ve başrol oyuncumuz olduğu için kısa sürede hapishaneden çıkması bekleniliyor ve Yılmaz karakterinin babasından sonra dediğim gibi büyük düşmanlar dahi dahil olacak diziye. Sade babası gelmeyecek arkadaşlar. Halil İbrahim'i önümüzdeki bölümlerde güçlü düşmanlar bekliyor ve tabii ki de yanına da güçlü karakterler dahil olması bekleniliyor Halil İbrahim'in. Hatta arkadaşlar biliyorsunuz Kurtoğlu karakteri çokça konuşuyor. Kurtoğlu karakterinin de Hudutsuz Sevda dizisine gelmesi bekleniyor. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.